Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bütün dualarımızın ve isteklerimizin kabul olunması için, bütün sıkıntılardan kurtulmak için tek bir dua vardır. Aslında evvela bunu izah etmem lazım. Fakat bu duayı her gün dinleyecek olanların hemen dinlemeye başlamaları için izahını duanın sonunda yapacağım. Bu izahı dinleyenler bana muhakkak teşekkür edecekler, bana dua edecekler. Hocam iyi ki bu duayı yayınladınız diye. Muhakkak dinleyiniz çünkü bu duanın faziletini öğrendiğinizde bu duaya daha fazla inanacaksınız ve inanılarak yapılan dualar da kabul olunur. Abdestli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ederim. Abdestsiz olarak da dinleyebilirsiniz. Buyurunuz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bi esmaike allati da'avtuke biha en tusalli ala seyyidina Muhammedin عدد ما وصفت ومما لا يعلم علمه إلا أنت، أن ترحمنا وتتوب علينا وتعافينا من جميع البلاء والبلوى، وأن تغفر لنا وترحم المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأن تغفر لعبادك العاجزين المذنبين، وأن تتوب علينا إنك غفور رحيم. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم إني أسألك بحق ما حمل كرسيك من عظمتك وقدرتك وجلالك وبهائك وسلطانك، وبحق اسمك المخزون المكنون الذي سميت به نفسك وأنزلته في كتابك واستأثرت به في علم الغيب عندك، أن تصلي على سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ألف أنفاس المخلوقات، وصل على سيدنا محمد بعدد أشعار الموجودات، وصل على سيدنا محمد بعدد سواكن الأرض والسماوات، وصل على سيدنا محمد بعدد حروف اللوح والدعوات، وصل على سيدنا محمد بعدد كل المعدودات والمعلومات من أول أزله وأوسط عشره وآخر بقائه، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. لا تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه وعليهم. أعوذ بالله من الهم والحزن ومن الجبن والبخل ومن العجز والكسل ومن غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود عين أعيان خلقك المتقدم من نور ضيائك.
صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك، لا منتهى لها دون علمك، صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين.
Allahu Teala indinde makbul eylesin. Muhterem din kardeşlerim, sonunda Türkçe dua yapmadım. Bu duanın bir sırrı da şudur. Niyet edilerek okunur veyahut da dinlenir. İnşallah açıklamaya bu duaların tamamını yazacağım. İçlerinde unuttuğum olursa bana hatırlatırsınız. Bu okuduğum dualar Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz için yeryüzünde bulunan en büyük salavat-ı şerifelerden derlenmiştir. Bu salavat-ı şerifelerin, bu duaların kerametini anlatmak çok zordur, hatta mümkün bile değildir. Fakat ben dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalışacağım. Neden bu dua bütün isteklerin kabul olunması için geçerlidir? Neden bu duayı bütün dilekler için yapılan tek dua diye isimlendirdim? Çünkü Allah dostları böyle isimlendirmişlerdir. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır. Benim yanımda insanların en üstünü üzerime en çok salatu selam getirendir. Muhterem din kardeşlerim, Peygamber Efendimizin yanında en üstün olan insanın duası da en çok kabul olan, en hızlı kabul olan insandır. Hadis-i şerif, ümmetimden biri fakirlik, hastalık, zorluk ve benzeri musibetlere uğradığında bana salatu selamı çoğaltsın. Bu sebeple Cenab-ı Hak onun üzerinden bütün musibetleri, sıkıntıları, belaları kaldırır. Allahu Ekber. Ne büyük bir nimet değil mi? Zaten dua edenler dualarını ne zaman yapıyorlar? Ne zaman dine, İslam'a yöneliyorlar? Fakirlik ile karşılaştığı zaman, hastalık ile karşılaştığı zaman, zorluk ile karşılaştığı zaman, başına bir sıkıntı, bir bela geldiği zaman İslam'a yöneliyorlar. İnsanların şu zamandaki durumu bu. Yani başına bir bela, musibet gelmeden duaya yönelen çok az insan var. İşte bu sıkıntılardan kurtulmanın tek çaresi, en hızlı çaresi Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine
bol bol salatu selam getirmektir. Ve ben de yeryüzünde bulunan en büyük salavat-ı şerifeleri derledim değişik kitaplardan. Burada sizlerin istifadesine sundum. Salavat-ı şerife hakkında diğer bir hadis-i şerif. Ey insanlar! Kıyametin korku ve dehşetinden kurtulan bana salatu selam getirendir. Zira Allahu Teala'nın rahmeti ve meleklerin salatu selam getirmesi bana kafidir. Ancak Allahu Teala sevap vermek için müminlere salatu selamı emretmiştir. Bu hadis-i şeriften de anlaşıldığı üzere salavat-ı şerifinin faydası sadece dünyada değil, ahirette de olacaktır. Hadis-i şerif, kim bana salatu selam getirse buna devam ettiği müddetçe melekler de ona salatu selam getirir. İsteyen az, isteyen çok getirsin buyurmaktadır. Melekler de salatu selam getiren insana dua ediyor, bakınız, dua edecekler. Kim istemez bunu? Meleklerin bize dua etmesini istiyorsak o zaman biz de ne yapacağız? Peygamber Efendimiz'e bol bol salatu selam getireceğiz. Ve böylelikle sıkıntılarımızdan kolaylıkla kurtulacağız. Hadis-i şerif, kim bana bir günde bin salavat-ı şerife getirse cennetle müjdelenmedikçe ölmez. Allahu Ekber. Ne büyük bir nimet. Hadis-i şerif, Cuma günü bana yüz salatu selam getirenin yüz yıllık günahını Allahu Teala affeder. Muhterem din kardeşlerim, Allahu Teala bize sıkıntıları en fazla hangi sebepten veriyor? İşlediğimiz günahlar sebebiyle veriyor. Ayet-i kerime ile bunu önceki sohbetlerimizde izah etmiştik. Günahlar affolunursa sıkıntı kalır mı? Kalmaz. Onun için günahlarımızı en fazla affettiren şey salavat-ı şerife okumaktır. Peygamber Efendimiz burada Cuma günü okumanın faziletinden bahsetmiştir. Acaba diğer günlerde okumayacağız mı? Hayır, okuyacağız. Her gün okuyacağız ki Allahu Teala bütün sıkıntılarımızı kaldırıversin. Muhterem din kardeşlerim, size Musa Aleyhisselam zamanında olan bir olayı anlatıp arkasından da bir hadis-i şerif okuyup sohbetime nihayet vereceğim, muhakkak dinleyiniz. Musa Aleyhisselam'ın zamanında günahkar bir erkek vardı. Ölünce cesedini çöpe attılar. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a şöyle buyurdu. Filanca çöplükte bir evliya kulum var. Onu temizle, namazını kıl ve defnet. Bu şekilde emretti. Musa Aleyhisselam adamın cesedini buldu, emredileni yaptı.
Oranın ahalisi kendilerinin çöpe attığı adama Allahu Teala'nın peygamberinin gösterdiği ilgiye şaşırdı. Defnettikten sonra Musa aleyhisselam adamın hanımını bulup, "Ey hatun kişi, bu adam hangi hayırlı ameli yaptı?" diye sordu. Kadın, iyi bir ameli yoktu dedi. Musa aleyhisselam, iyi düşün, bunun iyi ameli olması lazım dediyse de kadın, hiçbir iyiliği yoktu, günahkarın tekiydi, kimse de onu sevmezdi dedi. Musa aleyhisselam, bunun mutlaka bir şeyi var ki Allahu Teala ona sevgili kulum dedi ve bana onu defnetmemi emretti. Bu konuşmanın üzerine kadın, belki şu olabilir dedi. Bir gün Tevrat okuyordu. Okurken Muhammed aleyhisselamın Ahmet ismi şerifi geçti. Bu ne güzel isim dedi. Tekrar okudu. Yine bu ne güzel isim dedi. Sonra Ya Rabbi, ismi böyle güzel olanın kim bilir kendisi ne kadar güzeldir. Ben ona aşık oldum dedi. Ve ismini öptü. Bu ismi her okuduğunda da böyle öperdi dedi. Musa aleyhisselam da tamam anlaşıldı buyurdu. Öyle ümit ediyorum ki siz de anladınız. Böyle bir zatın ismini öpene verilen dereceyi gördünüz. Acaba böyle bir zata devamlı bir şekilde salavat-ı şerife okuyan kişiye Allahu Teala ne verir? Fazla düşündürmeden ben hemen cevap vereyim. Allahu Teala bütün dualarımızı kabul eder, bütün isteklerimizi bize verir. Belki içinizden hala anlayamayan olabilir, amma da yaptı hoca ha diyebilirler. Hemen cevap olarak böyle düşünenler için bir hadis-i şerif okuyacağım. Hadis-i şerif, kimi ki Allahu Teala kendisinden razı olduğu halde Allahu Teala'ya kavuşmak sevindirirse benim üzerime çok salat okusun. Çünkü bir kimse günde beş yüz defa bana salat okursa ebediyen fakirlik görmez. Günahları affedilir, hataları silinir, sevinci devamlı olur, duası kabul olunur, umduklarına nail olur, düşmanına karşı kendisine yardım olunur, hayır işleme hususunda kendisine yardım olunur, cennette peygamberine arkadaş olur. Allahu Ekber. Ne büyük bir nimet değil mi? İzaha lüzum var mı? Yok. Birazcık geri alıp bu hadis-i şerifi tekrar tekrar dinleyiniz.
İnsanların dua ettiği konular da zaten bu konular değil mi? Fakirlik, günahlarının affı, huzur, dualarının kabulü, umduklarına nail olmak, düşmandan korunmak, cennette peygamberine arkadaş olmak. İnsanlar zaten hep bunları istiyorlar. İnsanlar derken Müslüman olan insanların duaları zaten hep bu yönde. Her türlü yemini edebilirim. Ben öğrendiğim bütün ilimlerden bunu anladım. Ve size anlattığım bu hadis-i şeriflerden de bunu anladım. Bütün istekler için kabul olunan tek dua derseniz, yani çabuk kabul olunan tek dua hangisi derseniz, salavat-ı şerife okumaktır derim. Muhterem din kardeşlerim, böyle değerli bilgileri muhakkak tanıdıklarınıza gönderiniz. Onlar da öğrensinler. Böylelikle sizler de sevaba girersiniz. Eğer abone olmadıysanız abone olunuz ki ve bildirim zilini açınız veya açtırınız bir bilene ki yeni yayınladığımız kıymetli videolardan haberiniz olsun. Allahu Teala hepinizin dualarını ve bizlerin dualarını en yakın zamanda hayırlı ve mübarek bir şekilde kabul eyleyiversin. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere. Allahu Teala'ya emanet olunuz.